Arkadaşlar merhaba. Takı Yap'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle paylaşmak istediğim konu püskül yapımı. Biz bunları kolyelerimizde otantik bir hava kazansın diye zaman zaman kullanıyoruz. Bu tip kolye, bu tip tesbihlerimizde de kullandığımız oluyor. Özellikle halhal yapımında da püskül yapımına yer veriyoruz. Çok ilgi çekici olabiliyor. Gördüğünüz aparatlar üzerine taş yapıştırma yaptıktan sonra püskül koyarak kolye haline getirdiğimizde ilgi çekici, otantik bir kolye haline gelebiliyor. Püskül yapımında parlak renkleri mümkün olduğunca dikkat ediyoruz. Parlak, göz alıcı renkler püskül yapımında ilgi çekici oluyor. Her tür ipi püskül yapımında kullanma şansınız var. Bugün şu kırmızı renkten püskül yapalım. Öncelikle bir halkayı ağzını açarak ipe bağlıyorum. Bir iki tur attıktan sonra bir düğüm atarak daha sonra da bu halkamızı bir tahta parçası, cetvel, sağlam bir kartona da olabilir. Ben burada bir plastik parçaya bağladım. Şöyle bağladıktan sonra buraya da düğüm atarsam daha sağlam olur. Daha sonra da bu halkanın içini püskülümün kalınlığı ne kadar olacaksa o kadar dolduruyorum. Mümkün olduğunca halkanın içinde olmasına çalışmam lazım. Yoksa dışarıda kalan parçalar bir kıymeti yok. Onu halkanın içine almamız çok zor olur. Bu halkanın içine püskül kalınlığına kadar yaklaşık 100-150 tur yeterli oluyor. 100-150 tur yaparak dolduruyorum arkadaşlar.
Çoğu arkadaş püskül ihtiyacını dışarıdan karşılıyor. Hazır püskül alıyor. Halbuki çok kolay. Siz de bu yöntemle püskül yapabilirsiniz. Dışarıdan alma ihtiyacınız görülmüş olur. Hem istediğiniz renkte yapma şansı hem de ihtiyacınız kadar yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra da eğer boyu uzun gelirse biraz kısaltma şansınız da var. Halhallarda bu boy biraz uzun gelebiliyor. Şimdi kaç tur olduğunu saymadım ama yeteri kadar olduğunu düşünüyorum. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi halkamı kapatacağım. Dağılmasını önleme açısından. Daha sonra da kullanırken halkayı açarak istediğim yere takma şansım var. İpimizi burada kesiyoruz. Daha sonra yerinden çıkartacağız.
Şimdi yapacağımız iş biraz gergin tutarak bir iğne iplik vasıtasıyla burada bir şu boğumu oluşturmak. İğnemi burada ipime geçirdim ve püskülümün üst kısmını boğuyorum arkadaşlar. Artık iğne ile buradan karşıya geçip bir düğüm atmam gerekiyor. Daha sonra da bu boğumun içinden geçerek aşağı çıkıyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi bu ipleri kestikten sonra artık kalan parçaları düzelterek püskülüme gerekli şeklini veriyorum arkadaşlar. Püskül içinde beğenmediğim parçaları da çıkartarak son haline getirdim.
Bu püskülü artık istediğim yerde kullanma şansım var. İster takılarımda, ister tesbihlerinde ya da halhallarında kullanabilirim. Herkese kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.